Şuradan birine şöyle tıklatsak. Vallahi tıklattık. Şöyle bir tane daha vuralım. Çok iyi, çok iyi. üç kilo okey. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shaco aldık. Urf'tayız. LoL oynuyoruz inşallah. Ee, A D kasacağız bu arada. Bu sefer A D kasmaya karar verdim. Umarım güzel bir maç olur. Videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı, yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hiç sizi tutmadan direkt videoya geçelim. Şuradan birine şöyle tıklatsak. Vallahi tıklattık. Şöyle bir tane daha vuralım. Şuna da çıkar mı? Yok, ona çıkmıyor galiba. Tamam, güzel, çok iyi. Şurada birisi bizi görüyor mu? Şu Blitzcrank'i de istiyorum ya. Çok iyi, çok iyi. üç kilo okey. Nerede bizim tahsillerimiz? Şunu al abi direkt. Hop. Atla mide. Şimdi seri üç level olup iki olsak da yeterli. Şurada kapışma mı dönüyor? Öldü. Hemen iki üç level olup direkt gezmeye... Ha, iki level olduk bile, güzel. Şuraya bir seri pushlayalım. Karşımızda kim var? Yone var, okey. Sıkıntı yok. O da öldü orada. Kral sen biraz şöyle bir açılsan. Şöyle bir gelsen. Farmlar geldi ama olsun. Açıl biraz gel. Ha. Çok güzel. Atla öyle. Gayet okey. Gayet iyi. Çok iyi. Tertemiz. Hemen şurada W'de bir açalım. W öylesine koyuyoruz. Hasar atmayacak W ama olsun. En kötü kışkırtmadan dolayı bir şeyler yaparız. Yone geldi tekrardan lane'e. Biz bir hemen şu şeyi alalım. Kritik vuruşu. Hemen direkt lane'e atlayalım. Koş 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 koş. Şöyle bir tane ne olur ne olmaz W'su. Yaklaşsana kral, biraz yaklaş. <laughs> Niye yok? E açıp geliyor buraya ama. Reis gel, nereye gidiyorsun ya? Gel bak, lane'de yokum, gel. Yaklaşmıyor ya reis. Oo, Ignite falan bıraktı kral lan. Bu kadar korkutma beni. Ee sonra?
Aa, iyi yemedi. Ya nasıl verdik burayı? Burası bizim salaklığımız oldu biraz. Enti, enti, enti. Hemen boş gitmeyelim. Zaten para hızlı birikiyor. O yüzden direkt hiç boş gitmemek için aldım. Atla abi. Şuraya doğru atlayalım. Karasatı var mı adamın üstünde? Var. Biraz can basmış ama olsun. Reis hemen çıktı. Ben sana base attırmak istemiyorum ya. Ben sana base attırmak istemedim abi orada. Ben sana yine base attırmayacağım bu arada, gel. Ignite. <laughs> Ignite atıyor. Kral biraz önden peşin peşin atıyor ya reis. Kim bu? Vayne. Yani Vayne. Kral olmadı o be. Hayda, bir de niye otoban yaptınız ya? Lan. Nereden gördüm be reis? Okey. <laughs> Güzel flash hocam. Okey. Ulti ulti. Deniyor gariban. Yapacak bir şey yok.
Okey, peki. Nice try hocam. Olsun be Yone. Olur illaki bir gün bakalım. Hmm. Tahsillere de gideriz. Okey. Bilişim elveda. Görüşürüz hocam. Allah'a emanet. Garen niye kaçıyorsun ki hocam? Gerek yok. Okey. Bezimizi atalım, tahsilleri bitirelim. Yazık. Gariban <laughs> Yone, Yone oynayamadı ya. Enti be oğlum. Şöyle bu. Bir tane daha çıkalım ondan sonra. Aha, bir yerden karasat aldım. Güzel. Asist geldi. Keyfi. Ver abi şunları bana. Şuraya bir tane girişine koyalım. Ejder var. Nice try Vlad. Okey. Şu anda bizim mesela abi Yone'ye gidelim. Oy, Yone'nin cana bak. Yone olur base atma lan. Yani base atma sana bir zınk diye tıklatayım bir tane. Şuradasındır ya bence. Zınk. <laughs> Güzel güzel, çok iyi. Mid'e gidelim hemen. Blitzcrank burada. Oğlum Blitz nereye gittin ya? Garen'e mi çıktın sen de yoksa? Yani canı da çok az değil ama.
Aynen oraya çıkmış. Enti. Şu itemi bitirelim hemen. Şöyle şunu bir alalım. Bunu niye alıyorum? Bu itemi Blitzcrank için alıyorum bu arada arkadaşlar. Ya da Syndra'nın mesela Sars'ı için alıyorum. İttirmesi var ya. Ya da Yone'nin ultisi olabilir. Yani bunların hepsine ulti basabilirim tabii ki ama yine de yoksa diye bir tedbir. Hmm. Peki. Şöyle bir yardım var mı şuraya hocam? Canımız çok az. Base atalım. Hadi şu Blitzcrank'i indirebilir miyiz acaba? Ölmeyeyim, ölme. <laughs> Ya bu karakteri çok seviyorum ya. Aha. Aa, ananı sikeyim, görünmez oldu. Uy, efsane. Çok iyi. Elin hasarı vallahi güzel yetti ha. Yetmez diye düşünmüştüm ben ama güzel yetti. Hemen şöyle bir tane bırakalım gidelim. Hemen şunu alalım seri. Sonra direkt ebediye gidiyoruz. Ejder aldık, okey. Korki sağ olsun. iki bin üç yüz. Oo, iyi vuruyoruz. İyi vuruyoruz. Kaç vuruyor? Lan iki bin üç yüzden dokuz yüze düştüyse kaç vurmuş oluyor arkadaşlar? bin dört yüz tabii ki de. Aslında yoğumu da giderdi de yok, ebediye gideceğim ya. Oğlum çıkın lan, şu adamları kule altına hapsetmeyin ya. Aha. Enayi geldi. Enayimdir o benim. Aa reis geçmiş olsun. Çift yönlü çift. Hem kurdu alıyoruz hem adamı alıyoruz. Hemen şu şeyi alalım. Ebedi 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 ebedi. Gel hocam. Şöyle bir Syndra'ya gidelim, deneyelim. Kral sen devam ediyor musun buraya? Ne olur et ya. Etmiyor musun? Etmiyor. dört binden üç bine. bir K, bir K vuruyor ya şu anda. Deneyelim. bir K vuruyor zaten de. Şu bizim acilen bir bot da almamız lazım. Burası ölüm. Bura ölüm yazar.
Ölme yıldırım alan. Aha. Vallahi kaçtık. Lan bırak lan peşimi. Lan at yok mu ultin? Nice. Çok iyi. Şunu alıp B C'ye çıkalım hemen. Adamlar kule almayı oynuyor. Arkadaşlar Urf'ta Allah için şu kuleyi armaya oynamayın şu oyunu ya. Bu adam A D mi kasıyor lan? Vallahi A D kasıyor ha. Aa şey atamadık. Aa. Neyse kestik de. Ama adam altı yüz otuz gold verdi lan. Şimdi böyle sağdan soldan pushlayan kim var ona bakmaya çalışıyorum. Abi benim mid atladı. Vayne'in kafasını atlayalım. Kesebilir miyiz bilmiyorum ama en kötü deneriz. Çünkü Vayne de gerçekten çok güçlü yani. Ben oynadım, hatta videosunu sizlerle paylaştım. Ama arada üç level diff var. Ne yaparız bilmiyorum. Deneyelim. Bir tık uzak kaldık. Q'yu bir daha bekleyeceğiz. Bana doğru kaçıyor. Şöyle bir zınk diye tıklatalım. Flash falan atıyor ya reis. Oğlum nereye gidiyorsun ya? Adam adam toz oldu. Aha Blitzcrank var şurada. B C nereye gittim ben? Burada mısın yoksa? Aha vallahi burada. Aa, adam rahat vermiyor ki. Vallahi rahat, reis rahat vermiyor ha. Bizim bu adam kesmemiz için ne yapmamız lazım abi? Adam çok vuruyor. Aa bu da geldi buraya. Şöyle bir şuraya atlasak ölür müyüz? Deneyelim. Ölmedik, güzel. Ya ejderhadan havada yavaşlatma ve damage yedim. Şaka gibi ya. İlk önce red alalım, sonra adamların kafasına atlayalım. Hızlı hızlı. Tam bir görüş alalım. Kaçış var mı? Kaçtım galiba.
Ulti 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 ulti. Şuraya doğru bir gidelim. Nerede? Onlar alıyor mu bunu acaba? Şöyle bir alsak dokunsak. Ufak ufak. Skrank burada. Koruyucu almış ya reis bir de üstüne. Yok hocam. O kadar da değil Blitzcrank. Yok o kadar da değil reis. <laughs> Karının sapıklığa bak. Şu ejderi alalım ya. Güzel. Shaco ejderi Shaco'nun yardımıyla aldı. Var mı burada bir şeyler? Buradan şöyle bir Vayne'i atlasak. Ah be. Asist geldi de alamadık şeyi. Aa, ulti bırakamadım. Aa. Oğlum oyunu bitirmeyi oynamayın ya. G G arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın.